Bir araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey, Leo geliyor. Tekerlek, tampon, motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo, Leo.
Küçük Kamyon Leo.
Oyun parkındayız. Ve bu da Leo Junior. Leo, nereye gidiyorsun? Aa bak, bu bir itfaiye arabası. Ama bu beyaz. Hadi onu boyayalım. Ve işte boyalar da burada. Leo, bize lazım olan renkleri sen seçer misin? Siyah. Gri. Turuncu. Kırmızı. Açık mavi. Yeşil. Leo, bundan emin misin?
Leo itfaiye arabasını boyamaya hazır. Renkleri birlikte söyleyelim mi? Siyah, turuncu, kırmızı, gri, açık mavi, yeşil. <laughs> Siren lambası hiç yeşil olur mu? Başka bir renk seçmeliyiz. Açık mavi ve turuncu. İşte şimdi oldu. İtfaiye arabasının merdiveni hareket ediyor. Siren lambası da çalışıyor. Artık itfaiye arabası gidip yangınları söndürebilir. Aferin sana Leo.
Bir araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey, Leo geliyor. Tekerlek tampon motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo, Leo.
Küçük Kamyon Leo. Bakın, küçük bir kamyon parkta geziyor. Bu Leo Junior. Aa, bu da ne? Ama bu ağaç beyaz. Sanırım bu bir elma ağacı. Onu boyamaya ne dersiniz?
Ve işte bunlar da boyalarımız. Elma ağacını boyamak için hangi renkleri kullanmalıyız? Yeşil, kahverengi, sarı, kırmızı, mavi mi? Peki. Hadi başlayalım. Leo ile birlikte siz de renkleri söyleyin. Kahverengi. Ağacın gövdesini kahverengi yapacağız. Yeşil. Çünkü yapraklar yeşil olur. Aferin bize. Devam edelim Leo. Sarı. Elmaların bazılarını sarı yapacağız. Mavi mi? Leo, elmalar hiç mavi olur mu? Hayır. Peki hangi rengi kullanalım? Kırmızı.
Olgun elmaları kırmızı yapalım. İyi iş çıkardın Leo. İşte şimdi elma ağacı çok güzel olmuş.